At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir kutu açılışı yapacağız. B B R Models'in Mini G T'ye üretmiş olduğu dört tane arabayı inceleyeceğiz. Hepsi İtalyan severlere hitap ediyor. İki tanesi Maserati, iki tanesi de Alfa Romeo. Hem de iddialı modeller. Bunlar ülkemize ilk defa geldi ve bunların inşallah devamı da gelecek. Açılışı Maserati ile yaptılar. Şu beyaz olanla. Ondan sonra siyahı ve ondan sonra da Alfa Romeo'ları çıkarttılar arkadaşlar. Tasarımları çok güzel. Ben videoya başlamadan önce arabaları açıp inceledim. Jelatinlerini çıkarttım, baktım. Gayet güzel. He, bana hitap ediyor mu? Ee, süper spor arabaları severim ama Alfa Romeo'yu o kadar çok sevmiyorum. Yani eski kasalarını daha çok seviyorum. Yine de sizler için incelemek istedim. İlk modelimiz Maserati M C yirmi beyaz renk. Kutu tasarımına öncelikle bir bakalım. Bakın şurada kabartılı bir B B R yazısı var. Yazısı parlak. Şurada Maserati'nin lisansı var. Kutunun arkası bu şekilde. Bakın burada da kutunun kodu var. Şurada yazıyor. altmış dört sıfır bir. Modelimiz de yazıyor. Maserati M C yirmi. Kutunun tasarımı da çok güzel. Bakın burada da uyarılar var. Bunlar bir altmış dört ölçekli. B B R'ın bir on sekiz modellerini biliyorsunuzdur. Yani tartışılmaz kalitesi, seviyesi en üst seviyedir B B R. Bir de C M C var biliyorsunuzdur. Ama B B R yani çok kaliteli bir markadır. Ve bir altmış dörtte de bunları üretti. Yani üretimini Mini G T'ye yaptırdı. Ve Mini G T de kendi sitesinde bunları paylaştı. Kutu tasarımı çok güzel. Bakın şöyle kaydırmalı. Kutuyu bu şekilde çıkarttığınız zaman bakın içi boşaldı böyle. Şöyle bir plexi çıkıyor. Sizi böyle bir kutu karşılıyor. Ondan sonra yani kutusu falan da gayet şık. Kaido House'la aynı boyutları kutularının. Tasarımı çok güzel. Bakın model de böyle bu şekilde bir koruyucu plexi de çıkıyor. Şurada şöyle tutma yerleri var. Buradan bu şekilde çıkartıyorsunuz ve modele merhaba diyorsunuz. Evet. Kutuyu şöyle koyalım. Maserati'yi biliyorsunuzdur. İtalyan firması ve süper spor arabaları ile yarış arabaları üreten bir firma.
Şimdi arabanın öncelikle detaylarına bakacağız. Araba sedefli beyaz renk. Bakın altı şu şekilde düz. Sadece şurada biraz detay yapmışlar ve B B R'ın logosu var altında. Çin'de üretiliyor arabalar. Lastikler kauçuk. Yumuşak kauçuk arkadaşlar. Yani şu an sürüyorum ama tabii siz göremiyorsunuz. Hop düştü. Şöyle biraz geri alalım da. Bakın sürüyorum arabayı. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Yan aynalarında detay var. Arabanın şu alt kısmı karbon fiber. Alt üst metal ve perçin değil de vidalar var altında. Lastik izleri de var. Önden baktığınızda araba bu şekilde görünüyor. Farlar cam. Maserati'nin logosu da var hemen önünde. Üstü de yani tavanı siyah. Direksiyon solda, tek kapılı. Arka detaylarını gösterelim. Bakın arkası da bu şekilde. Yine farlar cam. Plakada M C yirmi yazılı. Maserati yazıyor şurada da. Yani stop far detayları yapılmış. Arabanın arka detayları harika. İki tane egzoz çıkışı var. Jantları falan çok güzel. Evet, ilk modelimiz buydu. İkinci modelimiz siyah renk. Yine M C yirmi. Bence olması gereken renk budur. Ben Maserati deyince siyahçıyım ya da kahverengi. Siyah ne kadar arabaları öldürse de detaylarını Maserati'ye yakışıyor arkadaşlar. Evet. Aslında bakın kutusunu da şöyle göstereyim. Bu da sıfır iki altmış dört sıfır iki. Diğeri sıfır bir'de. Sıralamaya göre gidelim. Evet, siyah renk. Yine şu kısım, şu alt detay karbon fiber. Biraz uzak tutalım. Jantlar üç kollu. Spor bir arabaya yakışan bir stilde. Arabamız tamamen siyah renk. Yan aynaları da siyah. Aynasının içinde yine o detay var arkadaşlar. Yani güzel bir detay yapmışlar. Odak yapamadım aynalarına. Yani beyazıyla aynı. Tüm özellikleri aynı. Hani çok anlatmayacağım. Sadece şöyle bir kıyaslama yapalım. Siyah mı beyaz mı derseniz tamam, hani beyaz detayları daha iyi gösteriyor ama bence siyah daha iyidir Maserati'de.
Motor detayı var arka camdan baktığınız zaman. Camları şeffaf. Bazen böyle siyah cam kullanıyorlar ki Alfa Romeo da öyle zaten. Birazdan sıra ona da gelecek. Bakın altı da yine aynı. Evet. Şimdi sıradaki arabamız Alfa Romeo Giulia G T I. Bakın Bbrmodels yazılı. Şurada amblemi var. Alfa Romeo'nun lisansı. Bu da altmış dört sıfır beş. Kutusu bu şekilde. Evet, arabamız kırmızı renk. Tavanı karbon fiber. Yan aynalar da karbon fiber kaplı ama sert plastik. Arka spoiler da karbon fiber. Altına bakalım. Altında biraz detaylandırmalar var. Lastik izleri mevcut. Tabii ki alt üst metal. Şimdi bunda şöyle bir problem var arkadaşlar. Ee, bunları alan arkadaşlarda gördüm. Bunun, ee, şu stop far detaylarına baktığınız zaman özellikle yani şu farlarda birinin çizgisi diğerinden biraz daha kalın oluyor. Artık fabrikasyon bir hata mıdır bilmiyorum ama ya sağ ya da sol genelde kalın oluyor. Bakın bunda da mesela sağ taraf kalın. Yani şu anda sol diye görünüyor ama arabayı böyle çevirdiğimizde sağ tarafta kalıyor. Alfa Romeo'nun amblemini yapmışlar. Yani küçücük ama mükemmel bir detay var orada. Lastikleri böyle gonca yaprağı gibi. Bakın plakasında G T I yazılı. Arka stop far detayları da gördüğünüz gibi yapılmış. Ayrıca yine cam farlar. Arka tarafına baktığımız zaman yani siyah cam kullanılmış. Bunun arkasında koltukları var arkadaşlar. Bakın flash tutacağım. Şimdi diğeriyle bunun ufak bir farklılığı var. Biri rally versiyonu. Bakın flash tutuyorum. Arka koltukları görüyorsunuzdur. Kaput açılmıyor. Arabanın iç döşemesi siyah renk. Maserati'lerde de siyah renkti.
Arkasında iki tane egzoz var şurada. Yani bu biraz daha klasik. Şimdi bunun bir de yarış versiyonu var. Bakın yarış versiyonu Alfa Romeo Giulia G T I M. Bu M diye geçer. altmış dört sıfır altı kodu. Yine şu zarif kutusundan çıkartalım. Yani araba aynı kasa olarak, sadece spoiler farkı var. Bunun spoilerı biraz daha yüksek. Bir de arkasında roll cage var. Yani koltuk yok arkadaşlar. Bunu rally versiyonu yapmışlar. Ama herhangi bir rally dekallerini eklememişler. Ama ilerleyen dönemlerde yapacaklardır. Şimdi kalıplarını çıkarttıkları için ben bekliyorum yani yapmalarını. Bakın karbon fiber tavan. Spoiler biraz daha yüksek ve yine karbon fiber. Bakın diğeri biraz daha küçüktü ve kesikti. Şöyle gösterelim farklarını. Bu G T I, bu da G T I M. Yan detaylar aynı. Önden baktığınızda yine aynı. Bakın bunun da şu farı biraz kalın. Yani ben onları öyle kusur olarak görmüyorum. Çok gözüme takılmıyor yani. Ama takılan hobidaşlar var. Dört kapılı ikisi de. İkisinin de yan aynası, spoilerı ve tavanı karbon fiber. Ama yan aynalar, e, sert plastik diye biliyorum. Yani şunlar sert plastik de. Bu da öyle sanırım. Sadece karbon fiber kaplı. Şimdi bunun roll cage'ini göstereceğim. Bakın hemen arkada. Arkasında koltuk yok. Arkası boş. Yani tek farkı arkasının boş olması. Yine iki egzozlu. Bir rally versiyonu, diğeri de normal. Binek otomobil diyelim yani. Evet, bir inceleme videomuzun sonuna geldik. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlara bekliyorum. Benim favorim Maserati, siyah olan. Alfa Romeo'lardan da bir seçim yapacaksak rally versiyonu tercih ederim ama yani rally versiyonunu, yani mesela bakın şurada bir rally arabası var. Tarmac, Schuco. Şunun gibi böyle stickerları, sponsorları yapıştırmalarını isterdim. Yani rally arabası deyince ben sadeliği sevmiyorum. Arabalarda daha çok zaten arkadan da görüyorsunuzdur. Bakın şu mesela R otuz iki. Yani böyle sponsorlarla donatmaları gerekiyor. Daha doğrusu R otuz iki değil o. Yanlış söyledim. Honda Civic diyecektim. R otuz iki şurada. Pembe olan. Yani rally arabalarına stickerlar yakışıyor. Bunlarda şu an sticker yok ama ilerleyen dönemlerde kesinlikle stickerları da yapıştırırlar.
Sponsorlar eklerler. Şimdi öncelikle renk varyasyonu yapacaklar. Maserati'lerde, Alfa Romeo'larda ve ondan sonra da kesin işte bunun falanca temalısını filanca temalısını yapalım diyecekler. Sponsorları yapıştıracaklar. Demedi demeyin. Varyasyon yapmak istiyorsanız buyurun size fırsat. İlk dört tane modeli çıktı. Geri kalanlar da gelecek ama inşallah Kaido House gibi affedersiniz şeyini çıkartmazlar. Söylemek istemedim o kelimeyi. <laughs> Anladınız siz. Bunlar da inşallah öyle bir şey olmaz. Bunlarda chase olayı var mı onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal yok. Hiç e, daha denk gelmedim yani. Bunların inceleme videosunu da hiç izlemedim. Türkiye'de de şu an inceleme videosunu çeken var mı bilmiyorum. Eğer yoksa da size bir ilki yaşatmış oluyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Favorilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.